Serik'te kolunda dövmesinin fark edilmemesi için örtüyle gizleyen hırsız motosiklet çalarken güvenlik kameralarına takıldı. Motosiklet sahibi Hasan Ali Durbali, pazartesi günü motora aşağı yukarı bin lira masraf ettim lastiklerini ve vizesini yaptırmak için. Komple motoru sıfırdan yaptırmıştım dedi. Serik'e bağlı Merkez Mahallesi'nde meydana gelen hırsızlık olayında park halindeki motosikletin kilidini kıran hırsız ittirerek otoparka getirdi. Burada düz kontak yaparak çalıştırdı ve olay yerinden hızlıca uzaklaştı. O anlar ise güvenlik kameraları tarafından kaydedildi.
Ben şeyden de verdim zaten, polis gazetesi gruptan da verdim.
Markette yöneticilik yapan motosiklet sahibi Hasan Ali Durbali, saat on dört yirmi sıralarında motosikletimle işe geldim. Motosikletimi marketin yan tarafına park ettim. Saat on yedi elli civarlarında işim gereği dışarıya çıkmak zorunda kaldım. Dışarıya çıktığımda motorumun yerinde olmadığını fark ettim diyerek olay anını anlattı.
Saat on dört yirmi sıralarında motosikletimle beraber işe geldim. Motosikletimi marketin yan tarafına park ettim. Ee, saat on dört şey on yedi elli sıralarında işim gereği dışarıya çıkmak zorunda kaldım. Dışarı çıktığımda motorumun yerinde olmadığını fark ettim. E, motorumun boynu kilitliydi. Büyük ihtimal e, boyun kilidini burada kırıyor. Motoru ittirerek şurada e, diğer marketin arka tarafında otoparkların içine götürüyor. Orada araçların arasında bir iki üç dakikalık e, şeyde düz kontak yapıp motoru o şekilde binip devam götürüyor. E, pazartesi günü yaklaşık bin liraya yakın masraf ettim. Motorun lastiklerini, e, vizesini yaptırmak için komple motoru sıfırdan yaptırmıştım. E, büyük ihtimal burada motoru önceden takip etmiş. Çünkü bilinçli yapılan bir şey bu. Motorun burada gelip devamlı park edildiğini biliyor. E, o gün güvenlik kamerasına baktığımda e, sağ kolunda büyük ihtimal ya dövme var ya da bir şeyden dolayı sarılı değil. Çünkü yazmayla gibi bir şeyle dolamış. Sağ kolunda örtü var. Örtüyle kapatmış. E, güvenlik kamera kayıtlarını polise de verdim zaten. Gelip buradan aldılar ihbarda bulunduktan sonra. Yani şu anda polisten bir haber bekliyoruz artık.